Bana bak Birgül, sana çok önemli bir görev veriyorum. Duyuyor musun beni? Şimdi bu hasibeler var ya, bunlar ne yiyorlar, ne içiyorlar? Aralarında vik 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 neler konuşuyorlar, kimin dedikodusunu yapıyorlar. Ha? Ben her şeyi bilmek istiyorum. Bunlar bir dümen çeviriyor.
Ha. En güvendiğin kahyanı ispiyonla diyorsun yani, öyle mi? Sen ona benden daha çok itimat edin. Bana güvenmen ki. Yo yo yo. Ben ikinizin arasına girmeyeyim, tövbe.
İlahi Birgül. Kız sen onlarla bir mi tutuyorsun kendini? Ha? Evet ben biliyorum. O toptancı meselesinde sana sert çıktım. Ama sen bir sor bakayım niye yaptın Refika Hanım bunu de. Sor.
Niye?
Şaşırdım be Birgül. Vallahi şaşırdım. Benim Birgül'üm, benim ciğerim. Nasıl oluyor da kendi ihtiyaçlarını toptancı listesine yazıyor? Niye gelip de Refika Hanım benim bunlara ihtiyacım var demiyor? Gönül koydum kızım. İstiyorsan bütün evi topla git. Umurum bile olmaz. Kız sen bilmiyor musun? He? Ben seni kardeşim gibi severim.
Ha. Ben yanlış anladım o zaman. Ben de seni ablam gibi seviyorum hanımım.
Tamam, tamam, tamam. Heh. Anlaştık değil mi?
He, anlaştık.
Tamam. O zaman sen onları böyle adım adım hafiye gibi takip edeceksin. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar hepsini bileceğim. Bana bak sakın kuşkulanmasınlar senden. Onlarla iyi ahbaplık et. Arkadaş ol, arkadaş.
Sen hiç merak etme hanımım. O iş bende.